Hocam inanın benim suçum değil. Yani ben sadece... Ya nasıl senin suçun değil? İşte bal gibi senin suçun. Günaydın hocam.
Sana da günaydın. Kahvaltı ettin mi? İstersen fazladan bir sandviçim var. Yanına bir de çay söyleriz.
Yok. Yani şu an bir şey yiyecek durumda değilim.
Sen iyi misin? Yani biraz uykusuz gözüküyorsun da gece çok mu çalıştın yoksa?
Sorun da bu. Yani çalışamadım dün. Aslında çalışmak için oturmuştum ama...
Dur bir tahmin edeyim. Elektrikler falan mı kesikti yoksa?
Keşke öyle olsaydı. O zaman her şey belki daha kolay olurdu. Daha kötü bir şey oldu. Bilgisayarınıza yanlışlıkla gazoz döküldü hocam.
Ne?
Ya biliyorum ben aptalın tekiyim. Daha dikkatli olmam gerekirdi. Bütün gece nasıl anlatacağımı hep düşündüm durdum ama...
Bir dakika bir dakika. Şimdi bana sakın bilgisayar tamamen iptal oldu deme.
Çok üzgünüm.
Üzgün müsün? Aslı sana bazı şeyler şaka gibi geliyor galiba. O bilgisayarda benim aylardır üzerinde çalıştığım kitabım vardı.
Ya ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Biliyorum bana olan bütün güveninizi kaybettiniz. Ama inanın gece gündüz çalışırım, bütün verileri tekrar girerim.
Aslı kafan almıyor değil mi? Bunların başka bir yedeği yok. Neyi nereden gireceksin? Tamam, çantayı bırak şimdi. Ve lütfen çık. Şu anda çok sinirliyim ve seni görmek istemiyorum.
Aslı, iyi misin?
Ya nasıl olabilirim Deniz ya? Rezil oldum. Artık benim bir aptal olduğumu düşünüyor. Bir anda her şey mahvoldu ya.
Şşş. Tamam sevgilim, hepsini biliyorum. Hepsi geçecek.
Ya madem biliyordun bütün gece neredeydin ha? Bütün gece neredeydin?
Aslı bak haklısın. İnan hiçbir şey sandığın gibi değil. Efe'yle hiç bilmediğim bir eve gittim. Sonra birden polis bizi Rus kızlarla bastı.
Yalan söylüyorsun Deniz. Dün gece Mine ile birlikteydin. Bana ilişkinin bittiğini anlattığın gibi bu söylediğin de yalan.
Sevgilim doğru söylüyorum.
Ya bana sevgili falan deme ya. Gördüm. Dün gece aradığında Mine'nin telefonu avucumun içindeydi Deniz ya, gördüm.
Benim telefonumdan Mine'yi arayan ben değildim, Efe'ydi. İnan buna, ne olursun inan.
Ya ben artık neye inanacağımı bilmiyorum. En acı olanı da bu ya. Ben şu hayattaki bütün kahramanlarımı kaybettim.
Önce babama inandım. Benim en zor anımda sığındığım tek kahramanımdı o. Gidip gitti. Sonra ablama inandım. Onun yüzünden artık bir sığıntı gibi yaşıyoruz. Deniz, en son sana inandım ben. Dün gece o bilgisayar bozulduğunda aklıma gelen ilk şey sendin. Deniz şimdi burada olsa beni bu durumdan kesin kurtarır dedim. Bütün kahramanlarım gibi sen de yalancı çıktın.
Ya herkese günaydın ya. Acayip geç kaldım. İnşallah patron bir şey dememiştir. Vay, yine arkadaş var ya, bu kim?
Arkadaş senin yerine başladı İzmirli. Dün akşam patron işine son verince.
Ne diyorsun abi sen? Niye ki?
Patron Sinan'la ilgili bir şeyler konuşmuş galiba. Sen de gidip Sinan'a yetiştirince.
Ya birader sen nasıl bir insansın ya? Ben ben onları sana git patrona yetiştir diye mi anlattım?
Kusura bakma İzmir'de. Sen öyle konuşunca kanıma dokundu. Kendime engel olamadım. Hem burada bir şef çıkacaksa o benim hakkımdı.
Yok ya. Ben ne olacağım şimdi abi? Ha? Ya dostluk bu mu, insanlık bu mu Sinan ya? Şşş! Ya biriniz de bir şey söylesenize. Olmadı Sinan kardeş ya. Büyük ayıp ettin. Nerede patron? Ben konuşacağım onunla.
Bence sessizce çık İzmirli. Zoruna gitmesin ama patron bunu sana verdi. Gözüm görmesin bu boğazıyı dedi.
Eyvallah. Yine de kovulmam bir işe yarar da inşallah şef olursun be birader.
Oldu zaten. Hakkını helal et.
Vay be. Anlaşılan buralardaki son ütücü ben değilmişim. Hadi selametle.
İçimde bir şey var bu akşam. Beyazlar karardı bir anda. Sen orada benim çok dışımda. Uzaklar çoğaldı bir anda. Bir anda, bir anda, bir anda. Bir anda, bir anda, bir anda. Bir anda, bir anda, bir anda.